Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Adanalılar tabiri caizse zehir soluyor. Yılın neredeyse iki yüz otuz yedi gününde kirli havaya maruz kalan, kanser vakaları artan Adana'nın Yumurtalık ilçesine bir yetmezmiş gibi ikinci termik santrali yapılıyor. Suyumuzun, toprağımızın, havamızın rant uğruna katledilmesine karşı çıkıyoruz. Yumurtalık Hunutlu'ya kurulmak istenen termik santral derhal iptal edilmelidir. Yumurtalık ilçemizde zaten bir termik santral mevcuttur. Bakınız, bu bölgede iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında kanser vakalarında on bir kat artış görülmüştür. Buna rağmen Yumurtalık'ta ikinci bir kömürlü termik santral olacak Hunutlu Kömür e, Termik Santrali projesi Sugözü sahilinde bulunan İsken Santrali'nin sadece bir nokta sekiz kilometre doğusunda. Ee, İnşaatı tamamlanırsa iki santralin yarattığı kümülatif etki havayı, suyu, toprağı, biyoçeşitliliği, iklimi zehirleyecek. Adana kent merkezinde bulunan meteoroloji istasyonunda